Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün bir videoyla karşınızdayım. Bugün ilginç bir videoyla karşınızdayım. İlginç bir deney tarzı bir şey yapacağız. Bugün pürüzsüz alüminyum folyo topu şeysini yapıyorum. Evet, burada zımpara var. Burada da zımpara var. Doğru mu söylüyorum lan? Tabii ki alüminyum folyo. Bir tane daha var. Acil durum için gerekirse daha büyük yapmak istersen daha fazla var. Efsane bir çekiç var. Evet, hiç kullanılmamış bir çekici şu anda ilk defa kullanacağım. Yani bu çekiç hiç kullanılmamış çünkü daha yeni aldım. Şu anda odam inşaat kokuyor. Evet, hadi başlayalım. Şimdi öğrendiğim kadarıyla ilk olarak alüminyum folyoyu top halinde birleştiriyoruz. Ama ben burada alüminyum folyoyu açmakta bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Fuck. Şimdi benim bunu en iyi şekilde, rahat bir şekilde çıkarabilmem için şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çekici şöyle koyacağım ki, bakın taktik yapıyorum. Şu anda efsane bir taktik yapıyorum. Çekici böyle koyacağım. İçinden böyle çekeceğim. Olacak mı acaba? Şu an çok eğleniyorum. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Eskiden bir şey vardı. Çocukluğumuzda Kinder yumurta paketlerinin şeyini tırnağımızla düzleştirirdik. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben çok yapardım ve işimde çok iyiydim. Şimdi asıl yeteneklerimi konuşturma zamanı. Tamam, fena gitmiyor. Bunu birazcık daha yuvarlak yapmam gerekiyor şu anda. Bunu birazcık daha yuvarlak yapmam gerekiyor ve olabildiğince şey yapmak istiyorum. Büyük yapmak istiyorum. Çekişle bir şey denemek istiyorum. Bu nasıl oluyor? Çok eğlenceli bir şey oluyor bakın. Yalnız bu, bu, bu işimiz çok uzun olacak. Bayağı zor olacak. Ama biraz şekil vermek istiyorum. Yuvarlaklaştırayım bunu biraz. Ama gerçekten beğendim. Gerçekten işe yarıyor böyle. Kamerada şu anda çok fazla bir şey gözüktüğünü düşünmüyorum ama yani kırışıklar yavaş yavaş gidiyor. Peki ben bunu tırnağımla yaparsam nasıl olur? Olmuyor. Kinder şeysi yumurtası gibi değil bunlar. Tamam, birazcık daha büyütelim. Vay be, gerçekten bu kadarı yapmak için bayağı bir zaman harcıyorum. Sadece bu kadar. Sadece buraya kadar yapmak için. Bunun da zımparalanması var. Çekişlenmesi var. İşimiz birazcık uzun galiba.
Daha fazla büyütsem mi diye düşünüyorum çünkü yeterince büyük olduğunu düşünüyorum bu. Bunu şu anda çekilişle yuvarlaklaştırmaya çalışıyorum. Sonra zımparayla e, bir herhalde bir yarım saat boyunca ben bunu zımpara, zımparalayacağım. Çünkü matkapım falan olmadığından dolayı elle zımparalayacağım. Bakalım nasıl olacak. Bunu şimdi yuvarlaklaştırmam gerekiyor. Şöyle şöyle vurup olabildiğince yuvarlak yapmam gerekiyor. Bu birazcık zor olacak. Çünkü ben bu tarz işlerde hiç becerili değilim arkadaşlar. Oo, kollarım yoruldu. Bu top daha büyüktü. Yuvarlaklaştırdıkça küçülüyor bu. <laughs> Hoş değil. Ben bunu büyük yapmaya çalışıyorum. Birazcık şekilsiz oldu. Şu anda birazcık şekilsiz oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ee, dikkat etmem gerekiyor. Şu anda şeklini tam ayarlamam gerekiyor. Çünkü gittikçe sertleşiyor ve şekli alınmayacak yani yakında. Şekli daha fazla değişmeyecek. O yüzden düzgün vermem gerekiyor şeklini. Wow, yalnız şu anda hoş gözüküyor. Ben birazcık zımparalayacağım. Bakalım nasıl olacak. O birazcık zor olacak gibi hissediyorum. <laughs> Masama bakar mısın? Elimden geldikçe zımparalamaya çalışıyorum şu anda. Ama sorun ne? Bilmiyorum. Etraf mahvoluyor şu anda. Ama sorun değil. Temizlerim. Ben iyi bir çocuğum. Aşırı zor. Göründüğü kadar kolay değilmiş. Ben bunu öğrendim. YouTube'da insanlar alıyorlardı. Bunu çekişliyorlardı. Sonra zımparalıyorlardı. Oluyorlardı. Bende niye olmuyor? Şimdi şöyle mi yapsam? Bu topu birazcık daha büyütüp biraz olabildiğince fazla pürüzsüzleştirmeye mi çalıştırayım yoksa şimdi mi pürüz, pürüzsüzleştirmeye mi çalışayım? Çünkü ben bunu tamamen pürüzsüzleştireceğimi düşünemiyorum. Çünkü yeterli ekipmanım yok. Zımpara falan var ama yani elle yeterli olmuyor. Bunu fark ettim. Matkap gibi bir şey lazım. Oluyor, oluyor ama ne kadar oluyor? <laughs> Ne kadar zor oluyor. <laughs> Bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. Acaba bunu yıkarsam ne olur lan? Lan. Tamam, bunu şimdi birazcık yıkadım. Belki bir şeyler değiştirir diye birazcık daha zımparalayacağım.
Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu tarafı düz, bayağı bir zımparaladım. Bakın şu tarafı şuradan da göstereyim. Şurası birazcık bir fark var. Ama yine istediğim kadar olmuyor. Tada! Pürüzsüz. <laughs> Denedim arkadaşlar, cidden denedim. Bayağı bir denedim. Çok küçük bir şey denemek istiyorum. Küçüğe yaparsam olur. Küçük bir tane top yapsam böyle. Bu nasıl olur? Belki bu küçük olduğundan dolayı e, pürüzsüzleşmesi daha kolay olur diye düşünüyorum. Denemek lazım. Berk Muhammet pürüzsüz top yapamadı. Dedirtmem. Dedirtmem. Okey, yuvarlaklığı şu anda fena değil. Şöyle bir şey yaptım. Birazcık zımparalayıp bakacağım ne durumda. Belki bunu zımparalamak daha kolay olur. Arkadaşlar bunu da bayağı bir zımparaladım. Bir bu var. Bu geçti elime. Bir de bu var. Burası biraz bayağı, yani bayağı değil, birazcık pürüzsüzleşti şurası. Bak şurası. Yani şurası. Denedim yani. Bayağı bir denedim. Bir bu var, bir bu var. Bir şeyler denedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz şeyler yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videonun başında saçım yapılıydı ama şu anda değil. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.